Vay be. Hani bir laf var ya, ağaç baltaya mı söylüyordu? Sen beni kesemezdin de sapın benden neyleyim miydi? Öyle bir şeydi. Babama bak. Sürprizlerle dolu. Ersoylu işte. Ama beyler, unutmayın. Ben de bir Ersoyluyum. Beni öldürmek öyle kolay değil.
Abi.
Nihayet. Aldınız mı oğlumu? Çabuk Burak'ı ver bana.
Fuat Bey baskın yedik. Herkes öldürüldü. Burak'ı aldılar.
Ne demek lan baskın yedik? Ne demek Burak'ı aldılar? Kim aldı lan?
Ali Rıza efendim. Adamlarıyla geldiler. Kesin haber uçurdular bunlara.
Sen ne demeye oradaydın lan? He? Nasıl bırakırsınız oğlumu? Nasıl verirsiniz lan?
Ben vuruldum efendim. Aniden gelince.
Vuruldun mu? Geberememişsin ama! Geberememişsiniz! Geri zekalılar!
Hayırdır abi?
Sen mi ihanet ettin bana?
Fuat ne ihaneti Allah aşkına, ne diyorsun, hiçbir şey anlamıyorum.
Beni aptal yerine koyma Mithat. Canımı al ama bunu yapma. Ali Rıza oğlumu almış. İnfaz etmeye götürüyor. Sen sattın beni değil mi? Planımı bir tek sen biliyordun çünkü.
E madem benden başka bilen yoktu, bunun ortaya çıkacağını bile bile yapar mıyım böyle bir şey sence?
Ben de bunu merak ediyorum ya. Sen bu cesareti nereden buluyorsun acaba? Haşmet'ten mi? He? Haşmet'le birlikte mi yürüyorsun? Eğer öyleyse şunu bil ki attığın adımlar seni ancak mezarına götürür.
Sakin ol Fuat, sakin ol.
Ne sakini lan? Oğlumu öldürecekler diyorum, bana sakin ol diyorsun.
Bak, bir sızıntı arıyorsan içeriye bakmalısın.
Belki de çatlak ailenin içinde.
Madem öyle, madem seninle bir ilgisi yok Mithat, o zaman yerini söyle bana. Ali Rıza oğlumu nereye götürüyor? Nerede infaz edecek?
Tamam. Sen hazırlığını yap. Ben en kısa sürede bir adres bulup sana yollarım.
Acele et Mithat. Eğer oğluma ulaşamazsam sana ulaşırım. Ve sen ailenle birlikte gözü dönmüş bir babanın öfkesiyle tanışırsın. Rıfkı, adamlarını topla, benzinliğe git derhal. Adres gelir gelmez sana yollayacağım.
Tamam abi, hemen gidiyorum.